Merhabalar, Beyrut'tan herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Biz iyi olmaya çalışıyoruz çünkü Lübnan'da yaşamak gerçekten çok zor. Gün geçtikçe, aylar geçtikçe veya yıllar geçtikçe Beyrut'ta yaşam daha daha zorlaşıyor. Biliyorsunuz 4 yıldır Lübnan'dayım ve ara ara Türkiye'ye gitsem de çoğunlukla buradaki gidişatı takip ediyorum. Ve burada gördüğüm, yaşadığım şeyler gerçekten bana olumlu veya olumsuz birçok şey kattı. Ve bu ülkedeki ekonomik kriz gerçekten insanları çok fazla etkiliyor, ben de dahil. Yani her İstanbul'dan her Lübnan'a dönüşümde gerçekten büyük bir şokla karşılaşıyorum. Çünkü bir iki ay önce aldığım bir şey, satın aldığım bir şey döndüğümde 2-3 katı fiyatla satılıyor bana ve gün geçtikçe artıyor. Yani bugün mesela en basitinden şu suyu diyelim. Ben 2 ay öncesinde işte 3 Lübnan lirası ödüyorsam şu an 6 Lübnan lirası. Ve bazı şeyler temel ihtiyaç olduğu halde şu an lüks haline gelmiş durumda. Kaldığım yer Lübnan şartlarında çok iyi olmasına rağmen orada bile elektrik ve su bulmak bazen zorlaşıyor. Kaldı ki diğer yerlerde yani yaşayan insanların durumu gerçekten çok zor. Çünkü akşamları elektrik yok. Dün mesela biraz geç gittim eve, 1.30-2 gibi ve elektrik yoktu arkadaşlar. Tamamen böyle araçların ışığıyla falan yolları bir şekilde görmeye çalışıyorsunuz. Bu açıdan sıkıntılı. Su yok, benzin yok. İnsanlar gerçekten nasıl burada yaşayabiliyorlar bilmiyorum. Ben nasıl yaşıyorum? Ben de gerçekten kıt kanaat yaşıyorum diyebilirim. Çünkü burada yaşayabilmek büyük zanaat, büyük bir şey ister yani gerçekten güç ister. Çünkü bu şartlarda yaşamaya çalışmak çok zor. Çünkü insan temel ihtiyaçları karşılanmadığı zaman insan kendini de bir şeylere veremiyor. Sabah bir dışarıya çıktım. İşim vardı, alışveriş yapacaktım. Bir dükkana girdim. Orada adam işte şey dedi ya baksana yine bir bankayı soydular. Zaten uzun zamandır böyle bankalara artık silahlı saldırı düzenleniyor. Çünkü insanlar paralarını alamıyorlar. Yani banka soygun değil aslında. İnsanlar kendi paralarını alamıyor. Ya adam mesela milyon doları var ama bankadan çekemiyor. Çünkü devlet paralarına el koymuş. Mesela krizin ilk zamanlarında insanlar paralarını alıp kaçtılar. Öyle özellikle çok böyle zengin olanlar paralarını yurt dışına kaçırdılar. Ama şu an insanların para almaları, bankadan paralarını almaları imkansız. Devlet vermiyor. Mesela adam diyor ki ya ben işte ameliyat olacağım ya da işte bilmem kardeşim var onu ameliyat edeceğim. İşte şu kadar para lazım. Banka vermediği için ne yapıyor? Silahlı <laughs> saldırı düzenliyor. Yani insanların başka çareleri kalmıyor. Geçen bir tane görüntü izledim. Hayretlere düştüm.
Kadın böyle eline silahını almış ama gerçekten böyle artık o kadar çaresiz kalmış ki neredeyse artık yani ya oradakileri tarayacak ya da kendi kafasını sıkacak yani. Sonra girdi içeriden bir şekilde 13 bin dolarını aldı ve çıktı. Bu çok kan dondurucu bir şey çünkü insanların parası var, paraları olduğu halde fakir bir hayat yaşıyorlar ve o paraya ihtiyaçları var çünkü ameliyat olmaları gerekiyor yani. Ve Beyrut'ta yaşamak çok zor çünkü her şey çok pahalı, gün geçtikçe her şeyin fiyatı artıyor. Haliyle insanlar artık o kadar çaresiz ki bir şekilde bankalara girip yani zorla paralarını almaya çalışıyorlar. Lübnan'a ilk geldiğim zamanlarda o kadar farklı bir hayat vardı ki burada ve yaklaşık böyle bir yıl Lübnan'da kalmıştım ve hiç Türkiye'ye dönmemiştim. Çok sevmiştim, alışmıştım buradaki hayata. Lübnan lirası bayağı değerliydi ve hakikaten burada gece hayatını yaşamak veya işte gündüz o koşuşturmanın içerisinde Beyrut'u yaşamak, Lübnan'ı yaşamak, Lübnan kültürünü yaşamak çok güzel ve zevkliydi. Ama şu an gerçekten ay ay kusura bakmayın. <laughs> Evet, arı her an sokabilirdi yani. Mecburen durdurmak zorunda kaldım. Evet, dediğim gibi bir zamanlar gerçekten Beyrut'ta hayat çok güzeldi. Tabii ki o dönemlerde de sıkıntılar yaşanıyordu ama şu anki gibi değil gerçekten. Lübnan halkı ciddi anlamda zengindi. Yani zengin çok zengindi, fakir çok çok böyle fakir değildi gerçekten. Yine bir orta sınıf vardı. Şu an zengin yine çok zengin, fakir çok fakir. Ancak zengin de parasını zaten alamıyor bankadan. Yani adam dediğim gibi milyon dolarları var ama bankadan alamıyor. Fakir gibi yaşıyor yani. Günde alabileceği para miktarı çok az. Ayda belki alacağı sadece 500 dolar yani. Adam milyon dolarları var. Bundan bahsediyorum size. Yani o yüzden bu insanlar bu kadar çok bağırıyorlar, bu kadar çok kavga ediyorlar ve iç savaş bile çıkabilir. Çünkü bu gidişat gerçekten hiç iyi değil, hiç hayra alamet değil. Devlet dairelerinde bir işlem yapmak bile çok zor. Ben aylardır evrak peşinde koşturuyorum ve benim işlemlerim bile gerçekleşmiyor. Ve çoğunlukla mesela Milli Eğitim Bakanlığı kapalı, yani açık bulmak çok zor. Açık bulduğunuzda da zaten görevliler ya memurlar çalışmıyor. Çünkü adamlar da grevde, maaşlarını alamıyorlar. Haliyle sizin bütün işleriniz aksıyor. Yani okulunuzu daha geç bitiriyorsunuz. Bir sürü sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani sabır bile artık yani kalmıyor insanda. Sabır taşı çatladı diyeyim yani. Ben de artık yani bu durumdan gerçekten sıkılmış durumdayım. Evet, aranızda hocam Ankara'ya döndünüz mü diye soranlar var. İnşallah yakın zamanda okulumu bitirebilirsem Ankara'ya dönüp görevime başlamak istiyorum. Çünkü artık bu öğrenciliğin bitmesi lazım. <laughs> Bir yerde göreve başlamam gerekiyor ve yeni bir düzen kurmak istiyorum. Çünkü bu kadar karmaşık bir ortamda bir türlü işi neticeye vardıramamak ve sürekli belirsizlik içerisinde yaşamak çok zor. En azından mezun olup görev yerime gidip orada bir hayata başlamak gerçekten benim için çok daha iyi olacak. Çünkü bu şekilde hayatı yaşamak da çok zor. Yani resmen Survivor gibi yani diyorum ki <laughs> bu ne ya, böyle iptidai şartlarda yaşıyorum. Lübnan o açıdan sıkıntılı maalesef. Aranızda gelmek isteyenler vardır. Tabii ki de kısa süreliğine gelebilirsiniz, gezebilirsiniz. Veya işte ne bileyim atıyorum bir ay bile kalabilirsiniz ama çok uzun süre kalmanız için böyle zorluklara karşı çok sabırlı olmanız gerekiyor. Eczanelerde yeterli miktarda ilaç da yok. Varsa bile çok yüksek fiyatlarda satıyorlar.
O yüzden ben mesela Türkiye'deyken hemen böyle beni arıyorlar, işte döndüğünde bize ilaç getirebilir misin? Ben de tabii bazen böyle yüküm çok fazla oluyor. Koyacak yer kalmıyor. Ama yine de böyle üzülüyorum hallerine gerçekten. Hani bir şekilde hani getirmeye çalışıyorum. Fiyatlar da hani Türkiye'de de çok uygun değil. Ben mesela Türkiye'de bir ilaç aldım diyelim. Bir sonraki ay o daha yüksek bir fiyata satılabiliyor. Türkiye'de de durum aynı. Yani Lübnan'la Türkiye yarışıyor. Bence Orta Doğu ülkeleri arasında ilk sırada yani Lübnan vardır. İkinci sırada Türkiye geliyor olabilir. Çünkü bizim durumumuz da gerçekten çok iyi değil. Ama Lübnan daha kötü, öyle söyleyeyim yani. Tahmin edebileceğinizden daha vahim bir durum var yani. En azından Türkiye'de paranız varsa diyelim bankadan çekebiliyorsunuz. Burada o da yok. Öyle bir şansınız da yok yani. Tabii Cumhurbaşkanı çıkıyor konuşuyor, başbakan çıkıyor bir şeyler söylüyor falan ama değişen bir şey yok. Yani kellim kellim la yenfa hesabı. Yani sadece masada kalıyor. Bir şeyler konuşuluyor ama hiçbir şekilde çözüme kavuşmuyor. Umarım daha kötüye gitmez, bilmiyorum. Geçen sene de daha kötüye gitmez dedim. Bu sene daha kötüye gitti. İyi şeylerin olmasını istiyorum bu ülkeye dair. Çünkü sevdiğim bir ülke gerçekten iyi yerlerde olmayı hak ediyor. Bu ülkenin insanları da, bu ülke de gerçekten bunu hak etmiyor. Ama inşallah güzel günler görürler. Öyle temenni edelim. Çünkü geçmişte çok fazla iç savaş yaşadılar. Çok fazla kan döküldü, çok fazla gözyaşı döküldü. Tekrar aynı o kötü günlerin yaşanmasını kimse istemez, kimse arzu etmez. Burada güzel günler olmasını gerçekten çok istiyorum. Sizlerden de dua bekliyorum. Evet, geçen birisi şöyle bir soru sordu. İşte havaalanından Beyrut'a en ucuz yolla nasıl gelebiliriz diye. Ben tabii her şeyin böyle çok ucuz yollarını bilen bir insan olarak genelde araştırıyorum. Özellikle Arap ülkelerinde her şeyin daha ucuz ve kolay bir yolu her zaman vardır. Ben tabii burada Bolt ve Uber uygulamalarını kullanıyorum. Havaalanına indiğim zaman kapının önünde bir sürü taksici oluyor ve sizlere çok yüksek fiyata getirebiliyorlar. O yüzden onlara çok böyle düşmemek lazım. Ne kadar pazarlık yaparsanız yapın yine de sizi çok yüksek bir fiyata getireceklerdir. O yüzden bu programları kullanmanız daha iyi. Hem fiyatını biliyorsunuz hem de daha güvenli bir şekilde gelirsiniz. Taksiciler 50 veya 100 dolara getirebilirler sizi. Ama normalde aslında 5 dolara bile getirebilirler ve yani ben mesela genelde daha uygun fiyata gelebiliyorum. Belki bu ülkeyi çok iyi bildiğim için veya kendimi çok rahat hissettiğim için her şeyin böyle en kolay yolunu araştırıp bulmaya çalışıyorum. Yani çok böyle korkum yok yani o noktalarda. Ama zaten bu Uber ve Bolt gibi uygulamalarda güvenlik de iyi yani. En azından kameralar var. O yüzden bu uygulamaları daha güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Taksicilerdense onları kullanmanız daha mantıklı. Veya işte havaalanından çıktınız diyelim, böyle sağa doğru yürüyeceksiniz. Orada bir köprü var. Az ileri gittiğinizde orada bir sürü dolmuş geçiyor arkadaşlar. Çok uygun fiyata yine onları binip gidebilirsiniz. Hamra'ya gidiyorsanız eğer Hamra demeniz yeterli. Zaten adamlar sizi bir şekilde bırakacaklardır. Çünkü havaalanıyla Şehir merkezi arasındaki mesafe de çok kısa. 15 dakikalık bir mesafe var. Ama sırf havaalanı olduğu için çok yüksek fiyata götürebiliyorlar. Sizi kazıklayabilirler arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi mutlaka bu uygulamaları kullanın. Havaalanında zaten internet var. Havaalanına indiğiniz zaman yarım saatlik ücretsiz internetten faydalanabilirsiniz. O uygulamaları indirdiğinizde de zaten direkt çağırabiliyorsunuz taksiyi ve taksi geldiğinde zaten sizi arıyor. Falan yerdeyim diyor. Siz de gidiyorsunuz. Zaten binip kaçabiliyorsunuz yani çok rahat bir şekilde havaalanından. Dediğim şekilde eğer yaparsanız hem paranızı daha iktisatlı kullanmış olursunuz. Hem de en azından kazıklanmamış olursunuz. Ben Arap ülkelerinde en çok korktuğum şey herhalde kazıklanmaktır. Özellikle Fas'ta bu daha korkunç bir durumdadır. Yani Fas'ta böyle eğer bilmiyorsanız, hele Arapça bilmiyorsanız veya insanların böyle genel karakterini bilmiyorsanız kazıklanma ihtimaliniz oldukça yüksek. Ben işte Fas'tayken bir çift balayına gelmişti işte Türkiye'den. İşte bunlar gezmişler falan ama balayı burunlarından gelmiş çünkü adım başı kazıklanmışlar. Ben tabii duyunca biraz gülmüştüm ama hani orada yaşayan birisi olarak biliyorum çünkü çok fazla duydum. Belki ben de kazıklanmış olabilirim bilmiyorum ama genelde böyle gözü açık bir insan olduğumu düşündüğüm için kazıklanmadığımı umuyorum. Eğer kazıklanmışsam da çok cüzi miktarlardadır ve o bile inanın çok zoruma <laughs> gider yani. Çünkü kazıklanmak tabii ki kimsenin hoşuna gitmez ama yine de böyle bir uyanık olmak lazım. Özellikle dil bilmeyenlerin kazıklanma ihtimali gerçekten çok yüksek. Çünkü direkt sizin yabancı olduğunuzu anlıyorlar ve sizi kazıklamaya çalışıyorlar. O yüzden Arap ülkelerinde dikkatli olmanız lazım. Evet, çok olumsuz ve kötü bir tablo çizmiş olabilirim ama inşallah ilerleyen videolarda Beyrut videoları da gelecek. Beyrut'u özlemişsinizdir. Ben de inşallah sabırsızlıkla o videoları çekip sizlerle paylaşmayı istiyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.